Şu anda gerçekten dünyanın en mutlu insanıyım. Sevdiğim adamla evlendim. Daha ne isterim? Ama gidip çocuklara pat diye ben evlendim diyemem.
Böyle hoş, bakımlı.
Merhaba değerli takipçilerimiz, dizimizde güzel bir haftayı daha geride bıraktık. Reha ve Hande karakterinin diziye veda etmesinin ardından, entrikaların ve kaosların bittiğini düşünüp eğlenceli aşk dolu sahneler izlediğimiz son bölümlerde yüzlerimiz güldü derken bu bölümden itibaren Karsu'nun imtihanı tekrar başlıyor. Evet, tam da tahmin ettiğimiz gibi Bora ve Karsu evliliğinin önüne geçecek olan Bora'nın annesi dahil oluyor. Hem gelişi ile hem de Karsu'nun çocuklara henüz söylememişken özellikle bu evliliği çocukların yanında söylemesi ayrı bir kaos oluşturacak. Irmak'ın hamileliğini Deniz'den öğrenen Bora bunu Karsu'dan önce Kıvanç'a söylemesiyle de başka bir güvensizliğe neden olacak. Ve Kıvanç bu bebeği de istemediğini söyleyecek Irmak'a. Ve Kıvanç bu bebeği istemediğini bu bölümde maalesef Irmak'a söyleyecek. Eğlenceli ve yüzümüzü güldüren bölümlerden sonra birazcık da kaos yaşamaya hazır olalım. Heyecanlı bir bölüm daha haftaya bizleri bekliyor. Peki sizce Bora ve Karsu bu olaylardan incinmeden çıkabilecekler mi? Yorumlarda yazalım lütfen.